Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on iki Eylül Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bir adet yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm ve iki yüz yirmi sekiz gündür düşen bir hisse mevcut. E, bu hissede güzel bir potansiyel olduğunu düşünmekteyim. yüzde yirmiye varan bir potansiyel durumu söz konusu. Dolayısıyla bu videoda bu hissenin analizini yapacağız. E, BIST yüzün teknik analizini bir önceki videoda yapmıştım. Bir önceki videoyu izleyerek, yani bundan bir önceki videoyu izleyerek E, o analize ulaşabilirsiniz. E, genel yorumumu, işte pazartesi günü neler olabilir, e, endeksin destek direnç seviyeleri neler, düşüş sebebi neydi, ne olabilir, bunların analizlerini e, bir önceki videoda paylaştım ve o videoda da zaten bir adet de G O hissesi paylaştım. Yine o videoyu izleyerek de hem hisse analizine ulaşabilir hem de endeks analizine ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki katıl butonundan katıla üye olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişim sağlayabilirsiniz. Hedef, giriş ve stop seviyeleri orada bulunmakta. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Telegram kanalımıza gelerek de ücretsiz bir şekilde borsa ile alakalı içeriklere ulaşabilirsiniz. Ve hemen konumuza dönelim. Potansiyel olarak düşündüğüm hisse Platform Turizm. Hissenin analizine geçmeden önce şöyle bir gelişme oldu aslında. Daha az önce ben bunu Telegram'da da paylaştım. Sayın Özgür Özel e, pazartesi günkü mutlak butlan kararı ile ilgili bir şey dedi. Mutlak butlan kararı için ben bir şey beklemiyorum cümlesinde bulundu. E, bakacağız, göreceğiz. Yani Sayın Özgür Özel tarafından çıkan e, düşünce bu şekilde, yorumu bu şekilde. Zaten haberlerde de şu an o konuşuluyor. Ben de Telegram kanalında anlık olarak bunu paylaştım. Şimdi pazartesi günü neler olabilir? Hani şöyle baktığımızda her iki ihtimalde ağır basmakta. E, mutlak butlan kararının pozitif olma durumu da var, negatif olma durumu da var. Yani negatifi düşündüğümüzde negatif olma ihtimali de mantıklı geliyor. Pozitif olma ihtimali yine mantıklı geliyor. Yani olabilecek gibi geliyor. E, dolayısıyla her iki ihtimalde yüzde elli yüzde elli olarak dağılmakta. Dolayısıyla ne olacağına ilişkin hani ne bir ekonomistin, ne bir e, siyasetçinin, ne bir başka bir bireyin bir yorumu, bir bir şeyi yok. Hani bunu açıkça ifade etmek istiyorum. E, bunun yanı sıra gerçekten de pazartesi günü borsa için oldukça önemli. E, bu zamana kadar olan düşüşlerde zaten bir kısım bunu fiyatladı. E, bunu da altını çizmek istiyorum. Bu düşüşlerin zaten sebebi, ben bunu bir önceki videoda da açıkladım endeks yorumunda. İşte bunun içerisinde kar realizasyonları var, e, ne bileyim siyasi faktörler var. İşte bu belirsizliğin yaklaşması halinde buradaki e, gerilim var. E, bunlardan ötürü de e, elbette ki endeks de dahil hisselerde bir gerileme oldu. Bir miktarda bu mutlak butlan kararının, yani bu belirsizliğin e, elbette ki etkisi olduğunu ifade etmek istiyorum. Şimdi pazartesi günkü çıkacak karar burada pozitif olarak yansırsa, yani Borsayı etkileyecek herhangi bir durum çıkmazsa ortaya elbette ki borsa buradan güzel bir şekilde yükselebilir. Çünkü ortadaki baskı durumu kalkmış olur. Mesela ertelense, örnek veriyorum bundan bir ay sonra ertelendi. Bir ay kadar daha borsa güzel bir şekilde yükselebileceğini ifade etmek istiyorum. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşüncem bu. E yine ertelenmesi halinde, ertelenen tarihe yaklaşmamız halinde tekrardan bir geri çekilmeler olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki otuz Haziran'daydı bu karar, yani bu dava. E, ne oldu? Eylül ayına ertelendi. Dolayısıyla Haziran'dan Eylül'e bir mesafe vardı, arada birkaç ay vardı. Bu birkaç aylık zaman diliminde oldukça güzel bir şekilde hisseler olsun, endeks olsun yükseldi. Bunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla pazartesi günü çıkacak olan karara bağlı. Bunun yanı sıra negatif bir şey çıkması halinde, yani borsayı negatif etkileyebilecek bir karar çıkması halinde de açıkçası benim düşüncem nedir diye soracak olursanız, hani çok sert bir düşüş olabilir mi? Elbette ki sert düşüş olabilir ama fazla uzun süreceğini düşünmüyorum. Yani bir gün iki gün belki sert bir şekilde düşebilir. Bu olabilecek şeyler zaten ama bayağı uzun bir süre ben böyle düşüşte kalacağını açıkçası düşünmüyorum. Sonuçta düştüğünde de e, o düşen hisseleri toplayacak e, büyük yatırımcılar da büyük oyuncular da illaki olacaktır. Bunu da açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bu dönemlerde sadece panik olup elinizdeki malı kaptırmamanız lazım. Bu da önemli faktörlerden birisi. Parasal bir ihtiyacınız yoksa kesinlikle hisselerden çıkmayın. Hisselerde pozisyonlarınızı koruyun diyorum. Yani benim düşüncem bu. Bunun yanı sıra da pazartesi oldukça önemli ve yakından takip edeceğiz. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Zaten daha detaylı analize bir önceki videodan ulaşabilirsiniz. Platform turizme baktığımızda yirmi dört yetmiş altıda bugün bir kapanış yapmış. yüzde sıfır virgül elli altılık bir düşüş ile negatif bir seyir olmuş. Ee, yirmi dört kırk altıda destek seviyesi bulunmakta. yirmi dört kırk altının üzerinde kalması halinde, e, yirmi altı otuz sekiz direnç kademesinde yükseliş gözlemlenebilir. yirmi altı otuz sekiz yükselmesi halinde yüzde altı altı buçuğa varan bir potansiyel durumu söz konusu olabilir. Şimdi ben yüzde yirmiye varan bir potansiyel demiştim. Belki video kapağında da görmüşsünüzdür. Videoya girerken de ben bunu söyledim. Şöyle bir cetvelimizi aldığımızda burada, e, güncel fiyattan en üst dirence gitmesi halinde, bakın bu kısa vadede de olabilir, orta vadede de olabilir. yüzde yirmiye varan potansiyel burada bulunmakta. Yani yirmi dokuz seksen sekize gelmesi halinde yüzde yirmi civarlarında bir potansiyel olduğunu açıkça ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu noktaları görebilir mi? Elbette ki ortadaki kaosun kalkması, yani kaosun azalması, bitmesi, e, elbette ki bu hisse de bunu fiyatlayacaktır. Zaten düşüşten önce o fiyatlardaydı. yirmi dokuz seksen seksen sekiz bölgesinde. Hatta daha da yükseldiği bölgeler olmuştur. Şöyle baktığımızda fitillere falan otuz elliye kadar yükseliş olmuş. Yani dolayısıyla bu noktalarda ben görebileceğini düşünmekteyim. yirmi altı yirmi altıda zaten iki yüz günlük hareketli ortalamanın sınır çizgisi. Bunu da ifade etmek istiyorum. iki yüz yirmi sekiz gündür düşüyor demiştim. Ne zamandan beri düşüyor? Şöyle baktığımızda hissenin pivot seviyesi buralara tekabül etmekte. O da zaten Ocak aylarına, iki bin yirmi beşin başına tekabül etmekte bu kısım. Ve o zamanlarda baktığımızda da otuz dörtlü seviyeleri görmüş. Ve o zamandan bu yana bir düşüş trendinde. İşte şöyle baktığımızda Mayıs-Haziran ayları civarında bir, hatta şöyle Mayıs dersek daha doğru olur. Bu seviyede yine birazcık daha pivot seviyesine yaklaşmış ve ardından tekrardan düşüş yaparak yine e, düşüş trendinin içerisine girmiş. Dolayısıyla platform hissesi uzun süredir yatay ve düşen trendde olduğunu da ifade etmek istiyorum. Çok primlenmiş bir hisse değil. Uzun vadeli olarak beklenebilir mi? Yani primlenmediği için belki burada birazcık daha getiri bakımından iyi olabilir ama uzun vadeli olarak herhangi bir şey söylemek doğru olmaz. Şu anda gözümüzle gördüğümüz kısım otuz dörtler, otuz dörtlere kadar yükseliş durumu söz konusu olabilir diyebilirim ama üzerine herhangi bir şey söyleyemem. Oranın işte aşılması lazım, oradaki direncin hacimli bir şekilde işte günlerce kapanış olması lazım ki derim ki tamam burası kırıldı, yeni bir trende giriyor. O öyle bir süreç olmadığı sürece de bir şey diyemem. Ama kısa vadeli olarak da yirmi dört kırk altı önemli bir destek. Buranın aşağısında kapanması halinde stop oluyorsunuz veya işleme dahil değilseniz işleme girmiyorsunuz. yirmi dört kırk altının aşağısında ise yirmi iki otuz destek seviyesi bulunmakta. Ee, yirmi altı otuz sekizin üzerinde ise yirmi yedi doksan iki direnci, onun üzerinde ise yirmi dokuz seksen altı direnç kademesi bulunmakta. Genel olarak platform hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoda anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.